They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkes ücretsiz elmas veren siteyi göstereceğim arkadaşlar. Elmas veren site arkadaşlar e, Supercell'in kendi sitesi. E, hemen göstereyim size siteni. Arkadaşlar bakın, giriyorsunuz hemen Chrome'a. Chrome'da Store Supercell yazacaksınız.
凌晨夜里，森 林里的酒精上头，漫无目 的的打开车门，思想 瞬间放空，靠着车窗凝望深夜高速路旁 的霓虹，路 灯映射着悄然绽 放的花丛。
Bir dakika açılsın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda siteye geldim. Sitenin linkini e, yorumlara bırakacağım. Siz de girip alabilirsiniz. Arkadaşlar bu altta puanlar yeri var ya.
I'm always, always, only, only for you。
Bu alttan arkadaşlar e, puan biriktirerek ve yukarıda gördüğünüz on elması her sezon bittiğinde veriyorlar.
我会一直为你等 待，等待曾 经期待的未来。想跟 你说声 sorry，可没变的是 我的爱，请你不 要 放手，我绝对不会让你离开。
Benim sana e, yani size söylediğim o ki yani bu e, yarın sezon yenilendiğinde girip buradan on elmasınızı almanız.
Oh baby，我不会让你 离开，请你抓住我的手，请你 不要放开。
Yani her sezon on elmas e, e, veriyor.
不曾在意 别 人的眼光，我只想见住你，你 可 千万不要嫌弃我身 上的烟酒味。
Bence iyi bir şey. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Destek olun. Supercell Creator olalım. Çekilişler yapalım.
晚风拂过水面，从我身旁 吹过，在没有你。
Hadi hepinizi öpüyorum. Hadi bay bay.